İbadet ve secde. İşte bir Müslüman madem kainat ağacının meyvesidir, bu meyve eğer imanda rusuhiyete çıkar, kulluk, şuur ve itaatını ifa ve icra ederse o insan ne olur? İnsanı kamil olur. Allah'ın halis bir kulu. Ya, bir abd-ı muhsin manasını ifa etmiş oluyor. Şimdi malum eşyanın fıtratı var. Hılkatta mesela Cenab-ı Hak sütü yaratmış. Evet. Cenab-ı Hak eti yaratmış. Ama Sünnetullah kanunu Temmuz ayında 30-40 derecelik bir iklimde, sıcak bir beldede sütü dışarı bırakırsanız, eti dışarı bırakırsanız ne olur? Birkaç saat sonra bozulur. Bak.